Evet, bugün ne oynayacağız Eda? Arda şunu bir taneleri.
Granny.
Hem gren hem kör maymun, tamam mı?
Evet.
Hadi.
Kör maymun.
Hadi çıkın yukarı.
Arda abi Granny kör olsun.
Tamam.
Kör Granny oynayalım.
üç, beş, yedi, on. Bizim takım şampiyon belediye. Vaa!
Ya dur lan dur. Baştan başlayalım ya.
Hadi ben ebeyim ben.
Eda buraya gel.
Ben ebeyim ben.
Buraya gel. Ya kıyamazsın Arda abi.
üç, beş, yedi, on. Bizim takım şampiyon belediye.
Aşağı in, aşağı in. Aşağı in gerçekten.
Vaa! I see.
Bak bak bak. Bak. Bak,
Ah!
Diyenler çok güzel.
I see you.
Ay, ay,
Ah! Hadi ben ebeyim. Gel.
Şuna koyacağım.
Hadi kapat gözünü. Maymun.
Maymun.
Ho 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 ho.
Zehirli maymun. Evet.
Ah! I see.
Recep
Ah! Dün geldin mi sen Meyra?
Aa.
Ha, dün ben de gelmedim buraya. Mehmet, dün sen geldin mi? Dün geldin mi? üç, beş, yedi, on. Bizim takım şampiyon böyle bir. Vaa!
Bebeklere o ya.
Hı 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 hı. Gel buraya aşkım. Aa.
Arda abi.
Aa.
Benim ama abi ya.
Vera.
Ama ben de miyim ama ya. Ben ebe olmak istiyorum.
Aa. Dur şapkamı ezme.
Olacağım. Ben ebe olacağım. Ben ebe olacağım.
Hadi sene. Şapkam kirlendi ya. Bir daha yıkayacağım. Ya da başka şapka alacağım ben. Elsalı şapka alacağım.
Ne?
Hadi gözünü kapat.
Kapattım.
Maymun. Maymun.
Aa, aa.
Ben ebeyim ben ben. Ben.
Ben ebeyim ben ben. Ben gözümün üstündeyim ben ben.
üç, beş, yedi, on. Bizim takım şampiyon Mehmet'lere bir
Lan Mehmetlerimi mi lan diyor ya. Bir tekmeyi vuracağım şimdi.
Aa!
Arda abi yukarıdayım.
Ho ho ho. Ho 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 ho. Ho ho ho. Ho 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 ho. Ebeledim.
Yok ben oynamıyorum.
Sen ne oynuyor musun bizimle?
Şu etekli olan.
Hu hu hu.
Maymun.
Ebe.
Maymun. Maymun. Ay neyse biraz geliyor geliyor.
Hu hu hu.
Eda ebe
Ebesin Eda. <laughs> Efe sen düşersin olmaz Efe. Hayır oradan başlayamazsın Eda. Eda. Eda buradan başlayacaksın gel.
Ben ebe olacağım.
Bir de gördüğün için Mehmet sayılmıyor. Gördüğü için bir daha ebe olacak. Eda gözünü kapat.
Hayır ya. Dengesizim zaten. Tamam.
üç, beş, yedi, on. Bizim takım şampiyon böyle değil mi? Hu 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 hu. I see you.
Ara abi gözün yaşına bakma. Bak evet.
Ya. <laughs>
Yes I do. Yes I do. No I don't.
Nereden geldi o ses? Heh buradan gel.
Koş! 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 Koş!
Hu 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 hu. Aa! Hadi ben ebe olacağım ben. Ben ebeyim Mehmet. Hu hu.
Üç, beş, yedi, on.
Sandaleti bir şey istiyor. Ondan spor ayakkabı da giymek istemiyor artık havalar ısındı diye.
Tabii. Görmedim ama beledim. Efendim Meyra.
Şeker var mı şeker?
Vallahi yok Meyra, para bitti. Yoksa seni kırmam biliyorsun. Boyama kitabı aldım, kalem aldım, uç aldım. Hiç para kalmadı. Bir tek ben kaldım. Seni kırmam yoksa biliyorsun.
Orada.
Keşke olsa.
Babamda para var. Zaten buraya geldiğimiz zaman
Yok ya, keşke ben alabilsem sana ama. Keşke.
çok acı, çok acı, çok acı.
Mehmet, körmemle devam mı edeceğiz, başka bir şey mi oynayalım?
Şaka mı?
Yani yani. Bugün babamdan bak yirmi lira harçlık almıştım, o bitti. Düşün yani.
Orada ne var?
Yok, bir tek kartım var. Keşke olsa ya. Seni çok seviyorum ya.
Sen tatile mi gideceksin?
Hayır.
Neden kartın var o zaman?
Hadi.
Neden kartın var o zaman?
Ya Meyra, kaybolmayayım diye. Kaybolursan falan yanında olsun, tamam mı?
Biz tek başımıza şurada dedim ya.
Bir şey oynayacak mısınız?
Ne oynuyoruz?
Ne istersiniz, kör ya da başka bir şey?
Yok. Sen bizi çevirebilir misin bununla?
Köy maymun.
Çevirim.
Köy maymun.
Hu hu hu. Mehmet, kör maymun mu oynuyoruz?
Evet, yes, I.
Sonra Meyra senin istediğini oynasın, tamam mı? Yine devam ederiz.
Hayır, şimdi oynamak istiyorum.
Kör maymun mu?
Evet.
Tamam, sal. Döndüreyim abilere oynayalım, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika.